Şimdi bütün izinlerini kullanırım.
15 günde 15 milyon maske projesi organize edildi. Biz de burada birlik olarak kendi bütçemize düşen, TİM'in bize verdiği bütçeyi Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği olarak 1 milyon TL karşılığındaki kumaşla bu projeye katkıda bulunduk. Burada önemli olan şey şu, bu bir süreç, dünya değişiyor, her şey değişiyor. Bütün insanlar, herkes kendine göre elinden gelen en doğru şeyi yapmak durumunda. Lütfen herkes kurallara uysun, herkes kaidelere uysun, çocukları için, sağlıkları için, gelecekleri için bu kurallara uysunlar. Buna uymadığımız, direndiğimiz sürece biz bu işin altından kalkamayız, sürekli mücadele ederiz.
Gaziantep hemen her konuda olduğu gibi bu konuda da kendi farkını ortaya koymuş bir şehrimiz. 15 günde 15 milyon maske üreterek tüm Gaziantep'teki hanelerimize valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye'miz aracılığıyla dağıttık. Gaziantep İhracatçılar Birliği'ne bu konudaki gayretlerinden, bu hedeflerimize ulaşmadaki çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum. Sadece Gaziantep'teki hanelerimize dağıtmakla kalmayıp bölgemizdeki 8 ile de bu desteği veriyor olmamız sadece kendimiz değil çevremizdekilerin sağlığıyla da ne kadar ilgilendiğimizi ortaya koyuyor. İnşallah bu süreçte herhangi bir sıkıntıya neden olmadan da şehrimiz yeniden insanların bir araya gelip kaynaştığı, sosyalleşmenin had safhaya çıktığı günleri yeniden ulaşacağız inşallah.
Ben öncelikle Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği'ndeyiz. Sayın Başkanımızı, bütün ekibini, bütün çalışma arkadaşlarını, Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Aslında bir olmak, birlik olmak, dayanışmak, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta gerekli gücü göstermek. Bugün bunun için buradayız. Dünya çok zor bir dönemden geçiyor. Ülkemiz bu zor dönemde en az zararla çıkmak için Cumhurbaşkanımızın liderliğine büyük gayret gösteriyor. Halkımızın dikkat etmesi gereken hususlara ben de dikkat çekmek istiyorum. Çok kolay, para pul istemiyorlar. 3 tane kural var. Sosyal mesafemize dikkat edeceğiz, maskemizi takacağız ve özellikle parmak temizliği başta olmak üzere bedensel temizliğimize ve el temizliğimize dikkat edeceğiz. Maske, mesafe ve temizlik dediğimiz bu 3 kural için hemşerilerimizden maksimum dikkat istiyoruz. Tabii 15 günde 15 milyon maske olağanüstü bir güç istiyor. Kumaşı başkanımdan geldi. Atölyelerde valimizin başkanlığında hem büyükşehir hem valiliğimiz atölyelerin üretimiyle ilgili maliyetini karşıladı. Olağanüstü bir başarı hikayesi var.
Ve bugün hamdolsun hem kendi şehrimizde kapı kapı Vefa grubu elden teslim etti. Şuraya gel de maskeni al da demedik. İnsanı merkeze alan, insana kıymet veren bir çalışma metodolojisini hayata geçirdik. Bu da bütün Türkiye'ye bir örnek oldu. Bu desteği diğer illere de göndermemiz bize komşuluk hakkı. Komşu hakkı böyle bunu yapmayı gerektiriyor. Sağ olsun çok güzel bir düşünce bugün bu kamyonla birlikte kardeşlerimize maskeyle birlikte sağlık gönderiyoruz, sevgimizi gönderiyoruz, muhabbetimizi, kardeşliğimizi gönderiyoruz. Rabbim bölgemizi korusun, ülkemizi korusun, dünyaya şifasını göndersin diyor. Bu güzel projede emeği geçen Sayın Başkanım başta olmak üzere Sayın Valim bugün Ankara'da. Onun da selamları var. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık diyor, yollar açık olsun diyoruz.